Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün Dublin'de küçük bir gezi yapacağız ve gördüklerimi şimdi sizlerle paylaşacağım. Güzel kayıtlar almaya çalışacağım. Başlıyoruz. Arkadaşlar burası şimdi okulumuzun kampüsü. Buradan güzel bir şekilde caddeye doğru ilerleyeceğiz. Burada bir arkadaşım var. Onunla buluşacağım. Kendisi bize küçük bir Dublin gezisi de yaptıracak. Çünkü arabası var. Rahat bir şekilde şey yapacağız. Şurada belki görebiliyorsunuz. Okulun içinde yurtta kalan bazı artık okul arkadaşlarımız mı demem de gerekiyor. <laughs> Onlar takılıyor. Burası yurdun içerisi. Gayet kullanışlı güzel bir yurt. Alanı çok büyük değil. Normalde Türkiye'deki okulların kampüsleri biraz daha büyük oluyor. Fakat burası biraz daha böyle minik, küçük. Malum. Arkadaşlar burada bir Hintli arkadaşımla tanıştım. O da Türkiye hakkında bazı bilgiler olduğunu söyledi. Bir sorusu oldu bize. Burası da şu anda kampüsümüz. Yine güzel çekimler yapmaya çalışacağım. See bro.
See you. You should ask him.
Şu anda ve bir arkadaşım. Aracımız da bu. Şu anda Bora bizi aldı.
Ne haber Bora ya?
Onunla beraber yolumuzu devam edeceğiz.
Mecbur değiştirmek zorunda kalıyoruz.
Evet, şu anda arkadaşlar bu kanalların olduğu taraftayız. Burası gerçekten böyle insanların sürekli yürüyüş yaptığı, böyle bizim Ankara'da, özellikle Ankara'daki arkadaşlar bilir, Kuğulu Park'ın olduğu tarz yerler. İnsanlar burada karantina sürecinde şu anda geziyorlar. Her yer tabii Türkiye'de bu şekilde böyle. Burada bir sokağa çık, hafta sonu sokağa çıkma yasağı burada uygulanmıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, herhalde şu anda dışarıda tek maske takan insanlardan bir tanesi de benim. Mesafeye dikkat ediyorlar mı? Şöyle şu anda şöyle etrafa bakıyorum, tabii size şu anda çok fazla gösteremiyorum ama maskeye de mesafeye de çok fazla aşırı dikkat ettikleri söylenemez. Yine ben oldukça çekim yapmaya çalışıyorum. Ya bir yandan hani hem çekim yapıp profesyonel bir size kayıt da yapamıyorum ama zamanla bunları da ilerleteceğim.
Evet arkadaşlar, yine Dublin'in merkezi diyebileceğimiz yerlerinden bir tanesindeyiz. Bu tür yapılar çok mevcut. Ya dip dibe binalar istiflenmiş.
And
Ve burada da görüyorsunuz mesela çok maske takıp da gerçekten bu kurala uyan çok kişi de yok. Şu anda sayılar da biraz tabii fazla diyorlar ama nüfusuna göre sayıların biraz fazla olduğu söyleniyor. Fakat yine de ona rağmen çok böyle yine görüyorsunuz maske takan yine birisi daha geliyor. Yine orada da onlarda da maske yok. Yapılar genelde bu şekilde. Merkezi yapılanması da biraz da böyle. İnsanlar rahat. İlk defa birisini maske takarken görmüş olduk bu sayede. Özel kuvvetler diyor. Asker sokağa inmiş burada. <laughs> Evet. Burada bu şekilde şu anda. Size öğrendiğim bir bilgiyi de paylaşmak isterim. Mesela şimdi burada bu evlerin kapılarının rengi hep farklı. Şurada biraz daha farklı görüyorsunuz. Burada mor. Bunun bir sebebi varmış. <laughs> Buradaki insanlar biraz fazla alkol tüketiyor. Bakın burada mesela kırmızı. Normal zamanlarda insanlar burada biraz fazla alkol tüketiyormuş. Ondan dolayı sarhoşluk seviyesi yüksek olduğu için insanlar hani <laughs> hep aynı stabil renkler kullanmaktan ziyade bu tür farklı renkler kullanıyormuş ki <laughs> sarhoş oldukları zaman <laughs> evlerini daha kolay bulabilsinler diye. Bunu da burada bir İrlanda'da yaşayan arkadaşım bana söyledi. O da çok ilginç. Burada hoş bir yine bir yapı. Ya en güzel taraflarından bir tanesi şu diyebilirim size. Tamamıyla ve tamamıyla tarihlerini korumuşlar. Tarihi yapılarını korumuşlar. Burada anlatıyorlar, konuşuyoruz. Bazı yazılar da var binaların üzerinde. İşte 200 yıllık tarihi var, 300 yıllık tarihi var. 300 yıllık tarihi var. Şeyi söylüyor, Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma bazı binaların ve yapıların olduğu söyleniyor ve onu gerçekten çok güzel korumuşlar. Tarihsel dokularını koruması gerçekten çok güzel olmuş. Zaten insanları etkileyen de en büyük sebeplerden bir tanesi de bu. Buraya geldiğiniz zaman çok daha farklı hissediyorsunuz. Çünkü Sanki böyle şu anda 2021'de yani 2020'lerde yaşıyormuş değil de gerçekten sanki böyle bazı yerlere girdiğiniz zaman böyle 1800'ler bile sizin andırıyor, filmlerde gördüğümüz tarz yerler. O gayet güzel olmuş. Yine ekleyebileceğim bilgilerden bir tanesi de bu. Arkadaşlar şu anda Starbucks'a geldik. Burada bir alışveriş yapıyoruz. Burası çok da güzel bir ortam. Şimdi size biraz da burayı göstereceğim. Şehir zaten çok etkileyici ve güzel. Zaten biliyorsunuz küresel bir şirket. Şöyle biraz sizi de buralarla baş başa bırakmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi bir üniversitenin yanındayım. Burada Gaelic Futbol isimli bir oyun rugby'si gibi. Bu da buranın çim sahası alanı. Bu üniversite kampüsü de gayet hoş ve güzel. Çok fazla güzel bir çekim, hani malum şu demirler olduğu için yapamıyorum ama. Şimdi şurada size göstereceğim. Şurada top kaçmış arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde. Bu futbolu da aslında araştırırsanız çok ilginç. Amerikan futbolunda farkı şöyle. Burada topu aldığınız zaman 4 kere sektirmek zorundasınız. Ve yine şutu çekerken de topu havaya atıp bu şekilde şutu çekiyorsunuz. O da çok ilginç. Eğer buna denk gelir de bir gün şeyini izleyebilirsem, gerçek oynayış halini izleyebilirsem yine sizlerle paylaşacağım.